Başlangıçta çok kısıtlı başladık. Belirli bitkiler, belirli şeylerle. Mehmet o Göbeles Hoca'nın yardımıyla da çok büyük bir şey gördük, karşılık gördük. Ondan sonra bunu gören bölge sakinleri, yani insanlar daha çok bu şeye eğilmeye başladılar. Ama tabii bu bilinçli bir eğilim de olmadı maalesef. Biz o dönemde dahi gittik Eczacılık Fakültesi'yle görüştük. Hiçbir destek alamadık. Dedik bize destek verin, eğitim verin. Bizim eğitim yetişsin, destek alamadık. Ona göre birçok şeylerden kısıtlama oldu. Ama ona rağmen biz mücadele ettik birkaç aktar. Daha sonra daha da çoğaldı. Zaten dünya tıbbı da şeye gitti, başladı. Yani bitkiler üzerine kurulmaya başladı. Şimdi mesela Çin'de yüzde seksen bitkilerle tedavi var. Amerika yüzde kırk, yüzde elliye geldi. Rus tıbbı öyle. Almanya bu konuda yani bitkisel şeyler yönünden en yoğun şey olan, bilgisi olan bir şey oldu, ülke haline geldi. Bunların karşısında tabii buna da te-, şey çoğalmaya başladı, talep. Ve bugünkü hale o şekilde aşama aşama geldik ama zor şartlarla geldik. Ben Aktarlar Derneği'ni kurabilmek için senelerce uğraştım. Aktarlardan bile destek alamadık. En sonunda kurmayı başardık. Tabii o arada oğlum da bu mesleği seçti. Kendisi esasında hidrojeoloji mezunu. Beraberce aktarlık me-, aktarlığı meslek olması için çabaladık. Nitekim bunu da başardık. Yani oğlum başardı daha doğrusu.